Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız. Rusya-Ukrayna gerilimi daha da tırmanırken dünya gündemine bomba gibi bir iddia düştü. Putin'in çarşamba günü Ukrayna'yı işgal talimatını vereceği öne sürüldü. Gelişmeleri yakından takip eden Ankara'dan da Türk vatandaşlarına Ukrayna'nın doğusuna gitmeyin uyarısı geldi.
Ukrayna her taraftan kuşatıldı, ülkeden kaçışlar başladı. Çanlar 3. Dünya Savaşı için çalarken Putin'in 16 Şubat Çarşamba günü işgal talimatını vereceği iddia edildi. ABD savaş gemilerini harekete geçirdi. Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki Rus yanlısı ayrılıkçıların bağımsızlık bayrağı açmasıyla başlayan çatışmalar iki ülkeyi savaşın eşiğine getirdi. Ukrayna ordusu yaptığı yazılı açıklamayla ülkenin her taraftan kuşatıldığını duyurdu. Kriz her geçen gün büyürken gelen istihbaratlar şok etkisi yarattı. Putin'in Kiev'i düşürmek için 16 Şubat'ta bombardıman talimatı vereceği öne sürüldü. Başta ABD olmak üzere batılı ülkeler Ukrayna'daki diplomat ve vatandaşlarına güvenli bir yere kaçın çağrısında bulundu. Ülkeden tahliyeler başladı. Kremlin savaş iddialarını Batı'nın kumpası olarak yorumlarken ABD de bölgeye asker göndermeye devam ediyor. Putin ve Biden bu akşam kritik bir görüşme yapacak. Rusya-Ukrayna hattındaki yoğun diplomasi trafiği sonuç vermedi. Sıcak bir çatışmanın çıkıp çıkmayacağı merak edilirken Dışişleri Bakanlığı da Ukrayna'nın doğu bölgesine seyahat etmeyin uyarısında bulundu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de düşmanlarımızın dostu ülkemizdeki paniktir dedi, herkesi sakin olmaya davet etti.
Tüketici gıdada artan fiyatlardan yakınırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beklenen açıklama geldi. Temel gıda ürünlerinde KDV %1'e indirildi. Erdoğan'ın sektöre yaptığı indirim çağrısı sonrası şimdi hepimizin gözü etiketlerde.
İmzamı atıyorum ve böylece inşallah bunu yürürlüğe sokuyoruz. Hayırlı olsun.
İmzayı kameralar önünde attı, müjdeyi böyle verdi. Temel gıda ürünlerinde beklenen KDV indirimi geldi.
Pirinç, makarna, et, süt, peynir, yağ, şeker, sebze, meyve, bakliyat. Temel gıdada %8 olan KDV %1'e indirildi. Erdoğan'ın gıda sektörünün temsilcilerine bir de çağrısı vardı.
Gıda sektöründen de aynı oranda bir fedakarlık talep ediyoruz.
Yani gıda ürünlerinde pazartesi gününden itibaren %7 KDV ve %7 sektör indirimi olarak indirim yapılmasını milletimiz adına bekliyoruz.
Raflara yansıyacak indirim oranı için gözler gıda sektörüne çevrilirken haber tüketicide olumlu yankı buldu.
İnşallah yansıtırlar. Çok memnun oluruz yani. Yansıtırsa çok güzel olur yani.
Ne zaman geldi ben duymadım. Vallahi ama İnşallah daha iyi olur vallahi.
Aradaki 7 puanlık farkı devlet almayacağına göre tüketiciye yansıması lazım.
Enerjiden gıdaya kadar her alanda milletimizi enflasyona ezdirmeme sözümüzü yerine getirmek için ne gerekiyorsa yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Hiçbir vatandaşımızın mağduriyetine izin veremeyiz, vermeyeceğiz.
Enflasyonla mücadele için topyekün fedakarlık isteyen Erdoğan, 2023'te tek haneli rakamlara ineceği inancını da dile getirdi.
Dolar tekrar aşağıya düştü. Fiyatlara yansıyan bir şey olmadı. O yüzden ben yansıyacağını düşünmüyorum.
Marketçilerin bunu yansıtması önemli.
Peki hükümetin gündeminde enflasyonla mücadele için başka hangi tedbirler var? Detayları hazinenin direksiyonundaki isim Bakan Nurettin Nebati açıkladı. Vatandaşın yastık altındaki altınını ekonomiye kazandıracak yeni modeli de anlattı.
Altın bizim bir gerçekliğimiz. Bu toprakların vazgeçemediği bir maden.
Artık bu madeni ülke ekonomisine kazandırmanın zamanı dedi. Yastık altı altınlarla ilgili yeni modeli anlatmak üzere kamera karşısına geçti.
Ahmet amca, Ahmet dayı, Emine teyze diyelim. Fiziki olarak biriktirdikleri altın tasarruflarını kuyumcular ve bankalar aracılığı ile finansal sisteme teslim edecekler. Talep etmeleri halinde fiziki olarak da geri alabileceklerdir.
Sistem 1 Mart itibariyle 81 ilde en az bir kuyumcuyla işlemeye başlayacak. Yıl sonuna kadar altın teslim noktalarının sayısı 10 bine çıkacak. Yastık altındaki altınlar istenirse bankaların altın hesaplarına da yatırılabilecek. Değeri korunurken risksiz kazanç sağlanacak.
Güvenlik açısından, saklaması kolaylık açısından, işte evde tutana kadar işte bankada dursun, hem de devlete bir katkısı oluyor.
Mantıklı bence kuyumcuya vermek.
Hazine destekli toplam 60 milyar liralık 3 ayrı destek paketi de açıkladı Bakan Nebati. Yatırım, ihracat ve işletme harcamaları bu paketlerle desteklenecek.
Piyasanın bir adamı olarak söylüyorum. Önümüze engel teşkil eden bizimle yol yürüyemez.
Enflasyonla mücadele timi ucuzu gösteren mobil uygulama, fahiş fiyatlara yönelik alınacak tedbirleri de anlattı Bakan Nebati.
Sizin karınızla işimiz yok. Ama fahiş fiyat uygulayanlarla enflasyonla mücadele timi ilgili yerlerde gerekli adımları atacaklar.
Başkent Ankara'daysa gözler muhalefet liderlerinin buluşmasında. Altı partinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetiyle akşam yemeğinde bir araya geliyor. Masada parlamenter sisteme dönüş çalışmasının yanı sıra siyasetin sıcak başlıkları da var.
Uzun süredir ikili görüşmeler yapıyorlardı. İlk kez hepsi aynı masaya oturacak. Altı muhalefet partisi liderinin buluşması dakikalar içinde başlayacak. Davetin ev sahibi Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Gültekin Uysal olacak yuvarlak masada yemek yiyecek liderler.
Biz bu ülkeye demokrasiyi sonuna kadar getireceğiz.
Görüşmenin ana gündemi parlamenter sisteme dönüş olacak. Kurmayların aylardır üzerinde çalıştığı metnin kamuoyuna açıklanması öncesi son bir değerlendirme yapılacak. Peki birlikte verilen o fotoğraf bir seçim işbirliğine dönüşecek mi? Millet İttifakı genişleyecek mi? Yanıtı aranan o soru için de gözler kritik randevuda.
13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak.
İYİ Parti'nin Kılıçdaroğlu'nun veya CHP liderinin belirleyeceği bir ismin adaylığına itiraz etmeyeceği iddia edilse de adaylık konusunun bu buluşmada masada olması beklenmiyor. Görüşmede ekonomideki gelişmelerin de ele alınması beklenirken Meral Akşener enflasyonla mücadeleye yönelik iktidarın yeni paketini de değerlendirdi. İstikrar nasıl sağlanır merak ediyorsanız 2 gün önceki Kalkınma Kongremizi izleyin mesajını paylaştı.
Soma'daki faciada çizmeleri çamurlu diye ambulansa binmeyen maden işçisi Türkiye'nin yüreğini yakmıştı. İşte o görüntünün bir benzeri dün Gaziantep'te yaşandı. Göçük altında kalan yaralı inşaat işçisi kıyafeti çamurlu diye ambulansa binmek istemedi.
Göçük altında kalıp hayata son anda tutundu ama onun endişesi bambaşkaydı. Çamurlu kıyafetlerinin ambulansı kirletmesini istemedi. Türkiye 301 işçinin hayatını kaybettiği Manisa Soma'daki bu görüntüyü hafızasından silememiş, çamurlu çizmeleriyle ambulansa binmek istemeyen yaralı madenci Murat Yalçın'ı günlerce konuşmuştu. O görüntülerin bir benzeri de dün Gaziantep'te yaşandı. İnşaat çalışmaları sırasında göçük meydana geldi. 3 işçi yaralanmıştı. Tedavi için hastaneye götürülmeleri gerekiyordu. Ama içlerinden biri ambulansa binmek istemedi. Derdi çok geçmeden anlaşıldı. Kıyafetleri çamur içindeydi. Ambulansa o halde binmek istemiyordu.
Sağlıkçılar, çevredekiler el birliğiyle ikna etmeye çalıştı. Sonunda ikna oldu, ambulansa bindirilip hastaneye kaldırıldı.
Galericiye müşteri gibi geldi ama niyeti araç satın almak değil çalmaktı. Test sürüşü için bindiği otomobille kaçtı. Kaza yapınca da otomobili bırakıp kayıplara karıştı.
Yanına binmek için arka taraftan dolaşıyoruz. Kapıyı tam açıyoruz, adam arabayı çalıştırıyor, son sürat kaçıyor.
Alıcı gibi davrandı, çalışanları kandırdı. Test sürüşü için bindiği aracı çalmaya kalkıştı. Araba hırsızı Antalya Serik'teki bu galericiye geldi. Alıcı gibi davransa da niyeti çok başkaydı.
Fiyatını sordu, modelini sordu, kilometresini, boyasını sordu.
Gözüne bu beyaz otomobili kestirdi.
Test sürüşü yapabilir miyiz diyor. Anahtarı tabii her esnafın yaptığı gibi biz de takdim ediyoruz.
Fırsatı bulduğu anda gaza bastı.
Kapıyı tam açıyoruz, adam arabayı çalıştırıyor, son sürat kaçıyor.
Arif Çilenkan ve arkadaşı hırsızın peşine düştü. Takip edildiğini anlayan hırsız panikledi. 3 araca çarptıktan sonra otomobili bırakıp kaçtı.
Hırsızlık şüphelisi İstanbul İstoç'taki bir dükkana girip 5.000 lira değerinde musluk çaldı. Tam kapıdan çıkıyordu ki iş yeri sahibine yakalandı. Polis gelene kadar da bırakılmadı.
Dükkanı boş sandı, 5000 lira değerindeki muslukları çaldı. Tam kaçıp gidecekken suçüstü böyle yakalandı. Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına İstanbul'dan yollandı. Hırsızlık şüphelisi dün sabah saatlerinde İstoç Ticaret Merkezi'ndeki dükkanın önüne geldi. İçeri baktı, kimseyi göremeyince de musluk dolu kutuyu alıp kaçtı. Ama işler hırsızın planladığı gibi gitmedi. Kapının önünde esnafla karşılaşınca yakayı ele verdi. Sesleri duyan çalışanlar da durumu fark edip yanlarına geldi. Musluk dolu kutuyu elinden aldılar. Dükkana sokmaya çalışırken kısa süreli bir mücadele yaşandı. Sonunda etkisiz hale getirdiler. Kapıyı kapatıp polisi çağırdılar. Güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerle birlikte teslim ettiler.
Akrabasına kızdı, düğün salonuna aracıyla daldı ve o kadarla da kalmadı. Beyzbol sopasıyla her yeri kırıp döktü.
Binanın girişine daldı resmen. Paramparça etti arabayı ve gitti.
Düğün salonuna daldı, yetmedi, hıncını kendi aracından çıkardı.
Arabanın da bütün camlarını zaten beyzbol sopasıyla kırdı. Kaputunu, aynasına kadar kopardı gitti.
İstanbul Beylikdüzü'ndeki bir düğün salonu dün öğleden sonra araçlı saldırıya uğradı.
Araçla geldi, paramparça etti kapının girişlerini.
İddiaya göre saldırgan yabancı değildi, İşletme sahibinin yeğeniydi.
Otel girişinin bütün kapıları mahvolmuştu. Cephe malzemeleri falan paramparça olmuştu. Yani neden olduğunu bilmiyorum.
Aralarındaki husumet her neyse yeğen çok kızgındı, öfkesine kapıldı, kendi aracına bile acımadı.
Herkese etrafa sakin olun, sizlik bir şey yok diyerek beyzbol sopasını alıp arabasını paramparça etti.
Sonra da kayıplara karıştı. Polis ilginç olayla ilgili inceleme başlattı.
40 yıldır mahallede kepenk açan, herkesin abi kadar güvendiği bir kuyumcu yüksek kar vaadiyle her gün yüz yüze baktığı insanları kandırdı. 3 kilo altından kayıplara karıştı. O hamakta yatıyor, biz sürünüyoruz diyen mahalleli dolandırıcılığa isyan etti.
3 kiloya yakın altın. Benim torunumun kirvesiydi. Ben onların bu şekilde dolandıracaklarını bilemiyordum.
Para verdim, 27 tane Cumhuriyet altını oldu. Bugün vereceğim, yarın vereceğim.
Şu anda kendileri Balıkesir'de çiftlik kurmuşlar, orada hamakta yatıyorlar.
Güvendiler, inandılar, kar edeyim derken ellerindekinden de oldular.
Hakkımızı geri istiyoruz.
İddia vahim, 40 yıllık kuyumcu mahalleliyi dolandırdı, kilolarca altınla kayıplara karıştı.
Bugün ödeyeceğiz, yarın ödeyeceğiz.
Dişinden tırnağından arttıran mahalleli yüksek kar vaadine kandı, birikimini ona verdi.
Kiminin parasını, kiminin altınlarını aldı, birikimlerinizi değerlendireceğiz diye vaatler verdi. Ancak iddiaya göre her şey yalandı.
Ben onu harç parası olarak da biriktirdim.
1,5 senedir bunun peşinde dolanıyorum.
Mağdur olduk diyenlere ben de battım, size daire vereyim yalanını uydurdu.
Evin sözleşmesini yaptık fakat benim üzerime tapu falan vermediler.
Kiminden 3 milyon, kiminden 4 milyon aldı. Yaklaşık 80 kişiyi dolandırdı. Sonra da kuyumcu dükkanını kapattı, kayıplara karıştı.
3 kiloya yakın dolandırıldık yani. Şu anda kendileri Balıkesir'de çiftlik kurmuşlar, orada hamakta yatıyorlar.
Sesimizi kime duyuralım artık? Kaç yuva dağıldı bu yüzden.
Mağdurların tek isteği o kuyumcunun yakalanması.
Sonuna kadar takipçisi olacağımızı bildirmek isteriz.
41 gün önce öğle yemeği için iş yerinden ayrıldı ve bir daha gören olmadı. 29 yaşındaki Rohat Balkın'ın annesi gözyaşları içinde yardım istedi. Oğlunu bulana 50 bin lira ödül vereceğini duyurdu.
Oğlum beni duyuyorsa ne olur yaşadığını söylesin bana yeter. Sesini duyayım bana yeter. Kaç gündür artık çıldırmak üzereyim.
Günler, haftalar geçti, kayıp oğlundan ses çıkmadı. Gözyaşlarına boğulan acılı anne umudunu vereceği para ödülüne bağladı.
50 bin lira. Gören duyan olursa ne olur haber versin. Çok korkuyorum artık.
Antalya'da yaşayan 29 yaşındaki Rohat Balkı 41 gün önce hasar danışmanı olarak çalıştı, iş yerine gitti, bir daha da evine dönmedi.
İşine gitti her zamanki gibi. Sonra 2, 2.30-3 gibi müdürü beni aradı. Yemeğe çıktığını, bir daha dönmediğini söyledi. O günden beri hiçbir haber alamadık.
Cep telefonu aynı gün Konyaaltı sahilinde bulundu ama kendisi sanki buhar olmuştu.
Denizde de arama gerçekleştirildi. Oradan da hiçbir şey çıkmadı. Aramadığım yer kalmadı.
Anne Ruken Gökçen oğlunu bulana 50 bin lira ödül vereceğini duyurdu.
Ne olursun Ruhat bana bir haber ver.
Ödül ilanını şehrin her noktasına elleriyle astı. Bir umut oğlundan gelecek haberi beklemeye başladı.
Mesai saatleri sırasında kaza geçirip %100 duyma kaybı yaşadığını iddia eden adam iş kazası raporu beklerken işten çıkarıldı. Başına gelene isyan etti. Belediyedense bakın nasıl bir açıklama geldi.
Kulağıma bir taş geldi. Şuradaki damarlarıma denk geldi. Şu an %100 sağ kulağım duymuyor.
İddiasına göre mesai saatlerinde kaza geçirdi, duyma yeteneğini kaybetti, yetmedi, işinden oldu.
Ama iş kazası olarak sayılmıyor. İşimden oldum. 3 çocuk bakıyorum. Zor bir durumun içerisindeyim.
Sedat Tutak Çatalca Belediyesi'nde sözleşmeli olarak çalışıyordu.
Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında Sedat Bey çalıştığı sırada başının sağ kısmına, yani tam da bu noktaya bir taş isabet etti. O taş da tüm hayatını değiştirdi.
Biçme makinesi döndüğü zaman sert bir şekilde fırlatıyor taşı. Yani bir arabanın camına geldiği zaman kırabiliyor. Düştüm, bayıldım, hastaneye götürüldüm. Duymuyor kulağım hiçbir şekilde.
Durumu SGK'ya bildirdi. Bu süreçte de işten çıkarıldı.
Sözleşmem bittikten sonra 10 gün daha çalıştım. Sebebi sözleşme feshi diye gözüküyor ama sözleşmenin dışına çıkmış bulunduk.
Hem işitme kaybı yaşayan hem de işinden olan Sedat Bey bir şoku da SGK'dan gelen raporla yaşadı.
Oradan iş kazası değildir diye geldi. Komisyon kararına itiraz dilekçesi verdik. İş saatinde orada raporda yazılan travma yaşadığımın açıkça belli olduğu halde iş kazası olarak sayılmayacağını söylemişler.
Sedat Tutak işe geri dönüş davası da açtı. Şimdi gözü hem davada hem de itiraza gelecek cevapta.
3,5 aydır işsizim. Çalışmam gerekiyor her şeyden önce, benim sağlığımdan, her şeyimden önce çalışıp 3 çocuğuma bakmam gerekiyor.
Çatalca Belediyesi ise işçinin sözleşmesi bittiği için çıkarıldığını, kazanın iş sırasında olmadığını, bu yüzden iş kazası sayılmadığını açıkladı.
Yaklaşık 2,5 milyon üniversite öğrencisi adayı sınav için geri sayarken YÖK'ten dikkat çeken bir karar geldi. Üniversiteye girişte baraj puanı uygulaması kaldırıldı efendim.
İyi bir şey okumak istiyorsan barajın zaten çok üstünde bir şey alman lazım.
Kaldırılmasaydı daha iyi olurdu. Çalışanla çalışmayan bir olmaz.
Herkesi üniversite mezunu yapma yaklaşımı ülkenin geleceği için doğru bir karar olduğuna inanmıyoruz.
Üniversite sınavında baraj puanı kaldırıldı. Yükseköğretim Kurulu yeni uygulamanın bu yıl hayata geçirileceğini duyurdu.
Daha iyi oldu gibi sanki.
Maç başladıktan sonra kuralları değiştirdik.
Çok fazla da işte bu parayı verip özelde okuyacak insanlar da olacaktır.
Çalışmayanlar için tabii iyi de çalışan öğrencilere haksızlık olduğunu düşünüyorum ben.
Üniversiteye girişte baraj kaldırıldı. Pek çok aday için üniversite kapısı da aralandı. Artık puanı hesaplanan her aday üniversite için tercih yapabilecek.
Emeğini veren insan, düzgünce çalışan insan hak edeceğini alacak zaten.
18-19 Haziran'da yapılacak Yükseköğretim Kurumları sınavından itibaren ön lisans ve lisans programlarını tercihte baraj puanı uygulanmayacak. 150 ve 180 olan temel yeterlilik testi ve alan yeterlilik testi baraj puanı kaldırıldı.
En azından temel becerilerden yoksun olan kişiler en azından yüksek öğretime devam edemiyordu.
Yeni sistemde sınavda alınan puana bir de orta öğretim başarı puanı eklenecek ve ortaya çıkan sonuç ne kadar yüksekse diğer öğrencilerin de önüne geçilecek.
Barajı geçemeyen adam üniversiteye gidecek, parayı basacak, okuyacak. Biz ne yapalım?
Temel yeterlilik testinin süresi de 135 dakikadan 165 dakikaya çıkarıldı. Tıp, hukuk, mühendislik gibi bazı bölümler için gerekli olan en düşük başarı sırası koşuluysa uygulanmaya devam edecek.
Her nefes alan artık üniversite okuyabilir, yani bir değeri kalmadı üniversitenin.
Peki yeni uygulamayla herkes üniversiteli mi olacak?
İki sınavın toplamında bir neti olanlar bir üniversiteye girebilecekler, tercih yapabilecekler. Fakat burada başka bir sorun daha karşımıza çıkıyor. Biz niye iki sınav yapacağız artık?
İstanbul Bayrampaşa meyve ve sebze halinde akşam saatlerinde başlayan yangın büyük panik yarattı. Yoğun duman özellikle de yakınından geçen sürücüleri korkuttu.
Büyük bir yangın başladı.
Yangın çıktı, duman gökyüzünü kapladı. Bayrampaşa meyve ve sebze halindeki boş alanda toplanan plastik kasalar bilinmeyen bir nedenle bir anda tutuştu. Kara dumanlar İstanbul'un birçok noktasından görüldü.
Hal üzerindeki kasa atık yeri yanmakta.
Yakından geçen araçlardakiler yangını böyle çekti.
Burası halin yanı.
Neyse ki alevler kısa sürede kontrol altına alındı.
Gramaj oyunu mutfakların olmazsa olmazı yeşilliklere de sıçradı. Maydanoz, dereotu, tere, roka gibi yeşilliklerin hem fiyatı arttı hem de demetleri küçüldü.
Tere, roka, nane, dereotu, maydanoz, kuzu kulağı ne alırsan iyisi de.
Bir bağ maydanoz.
Bir bağ. Sözde bir bağ. Saysan 10 tane falandır içinde.
Tere rokalar deseniz iki parmak gelmiyor yani. Bağları bile küçülmüş.
Bağlar da eskisi gibi değil, fiyatlar da eskisi gibi değil.
Aynen öyle. Yeşilliklerde demetler küçüldü, fiyatlar büyüdü.
Fiyatı yükseldikçe demetler de küçülüyor. Gramaj olarak azalıyor.
Eskisi gibi mi yeşillikler?
Değil.
Ne farkı var?
Daha küçük, daha zayıf.
Yeşillikler her mutfağın, her sofranın olmazsa olmazı. Son dönemde onların da fiyatında artış yaşandı. Ancak yeşillikler bugünlerde bir başka konuyla gündemde.
Geçen 2,5 liraydı. 3 lira oldu. Şu an 3,5-4. Yeşilliklerin fiyatları tere olsun, roka olsun, nane olsun.
Yani yemeden olmuyor. Almak zorundayız. Her şeyden kısıyorsun, boğazdan kısamıyorsun.
Gramaj oyunu yeşilliklerde de başladı. Maydanoz, nane, tere, dereotu, roka. Eskiden bir bağ denk gelen üründen şimdi iki bağ çıkıyor. Üstelik fiyatı da daha fazla.
Bir dalı da verdikleri de 5 liradan başlıyor.
Boyutuna baktınız mı?
Bakıyoruz, çok küçülmüş.
Tek tek saydım. Bir bağ maydanozda tam 34 sap var. Hem pazarcılar hem de tüketiciler birkaç ay öncesine kadar sapların en az iki katı olduğunu söylüyor.
Rahat iki katıydı. Ufaldı. Fiyatlar da iki katı arttı.
Artık gerçekten gramaj olarak çok düşükler.
Kaç gün yeter?
Bir gün.
Bazı yeşilliklerse üretici tarafından büyümeden kesiliyor. Onların başında salataların en tuzlu malzemesi olan kıvırcık ve marul var. Fiyatları tavan yapsa da boyutları geçmiştekinin neredeyse yarısı kadar.
Tere, roka, kıvırcık. Eskiden bir kıvırcık alırdık. Bize bir hafta giderdi. Şimdi bir kıvırcık 2 saate yapıyorsun bir kıvırcıkla. Küçücük.
Sevgililer Günü için hediye alamayanlar spot altın fuarına koştu. Cebine, bütçesine uygun hediyeyi bulan fırsatı kaçırmadı.
Gül her zaman gelebilir de altını beyler pek almaz.
Gülü bir gün seni her gün demiş. Altın alsın, her gün hatırlayalım.
Hem yatırımlık olsun hem ömürlük olsun, altın olsun.
Sevgililer Günü öncesinde hediye arayanlar spot altın fuarına koştu.
Altının fiyatının yükselmesinden dolayı alım gücü azaldı. Biz de direkt fabrikadan halka satış tarzı, altınla değil, altının ham maddesi her yerde aynıdır. İşçilikte spot yaptık. Normalde 3000 liraya sattığımız ürün işçiliğini spot yaptığımız zaman %10 düşümüne yol açtı.
Evet, spot altın olduğunu duydum, geldim. Fiyatları daha uygun oluyor.
Sevgililer Günü yaklaştı. Altın ve mücevherde fırsat günleri başladı. Bakırköy'deki bu fuarda her bütçeye uygun ürün bulunuyor. Elimdeki bu altın yüzük 5000 liradan 4000 liraya kadar düştü.
Kesinlikle isterim. Şu tarafa doğru söylüyorum. Kolye olabilir, yüzük olabilir.
Uygun, çok güzel fiyatlar. Biz aldık zincir, bilezik.
Görmüş olduğunuz bu altın kolye 4800 TL'den 3800 TL'ye kadar düştü.
Takmış olduğum bu bilezik de 6 bin liradan 5 bin liraya düştü.
Bol altınlı şöyle tabii ki bir hediye bekleniyor. Ama sevgilim olsa tabii. Kendi kendimin sevgilisiyim zaten.
Bilim insanları bu kez erkeklerin en romantik olduğu o iki kelimeyi, seni seviyorum cümlesini en çok kullandığı yaş dönemini araştırdı ki sonuç pek parlak değil. Çünkü romantik olabilmek belli ki erkeklerin yıllarını alıyor.
Erkeklerin en romantik olduğu yaş sizce ne? 29.
30-35 arası.
Çıkın.
40.
50 yaşından sonra daha romantik.
Bence Türk erkekleri pek fazla romantik falan değiller.
Bak ben sabahları uyanınca hemen buna bakıyorum. Hevesle böyle nabzına bakıyorum büyük heyecanla. Ta hayal kırıklığı. Tıp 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 atıyorlar. Ölmemiş. Yaşıyor.
Ya bana hiç denk gelmedi.
İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre erkeklerin en romantik olduğu çağları 50'li yaşları. En en romantik mi? 53.
53 mü?
Yapma ya. Aa, çok enteresan.
Ben de tam tersini düşünmüştüm. 53-50 arası böyle iş bitmiş işte, onun eylemiş, eleğini asmış. Romantizm romantizm yok.
Benim babam 65 yaşında, şu ana kadar bir romantikliğini görmedim onu.
Yani çocuklar küçükken hayatı anlayamıyorsun. Çocuklar büyüyor, okuyorlar, evleniyorlar. Ondan sonra kalıyorsunuz baş başa. Ediyle büdü. Ondan sonra romantiklik başlıyor.
Eşiniz romantik mi sizin?
Romantik, hakkını yiyemem. Romantik.
Siz romantik misiniz?
Pas. En romantik olunmayan yaş neymiş sizce?
20-25 yaş arası olabilir.
Bingo. Tam üzerine bastınız. Neden?
Cahillik.
Siz öyle miydiniz?
Evet.
Hormonal düşündükleri için 21-25 civarı kesinlikle romantiklik olamaz bence.
18-65 yaş arasında 2000 erkeğe sorulmuş. En çok seni seviyorum diyen kimlermiş biliyor musunuz? 51 ve 55 yaş arasındakiler.
Seni seviyorum demezdi ama belli ederdi yani.
Ne yapardı?
Hareketleriyle. Severdi. Arada bir sarılıp bir okşaması yetiyordu.
En azından benim babam demiyor. <laughs> Aşağı yukarı babam 57 yaşında. En azından ben babamı hiç görmedim öyle. Ama selam söylüyorum anneme, seni seviyorum derse çok mutlu olurum.
Lütfen. Eşinizin adı ne?
Emine.
Seni seviyorum dediniz mi Emine Hanım'a?
Dedim.
Şuradan da bir der misiniz?
Emineciğim seni çok seviyorum hayatım.
Kamerayı eşinizin gözleriymiş gibi düşünün lütfen ve eşinize seni seviyorum deyin.
İlknur'u çok seviyorum. Ona her ne kadar söyleyemesem de buradan aykırıyorum.
Sayemizde beyler romantik oldular. Bir alkış.
Sevgililer Günü öncesi gül fiyatlarındaki artış aşıkların canını sıktı. Bütçesine uygun çiçek arayanlar için kurutulmuş lavanta ya da kır çiçekleri satışa çıkınca bu kez 14 Şubat'ta sevgililere kır çiçeği hediye edilir mi tartışması başladı.
Bir düzine gül 350-400 lira civarında.
Kurutulmuş istemem. Bir demet papatya alsın, taze olsun.
Sevgililer gününün özelliği güldür.
Eşim ne severse onu alırım.
Sevgililer gününe sayılı gün kaldı. Gül fiyatları fırladı. Çiçeksiz sevgililer günü olmaz diyenler alternatif aradı.
Ben sevginin zaten çiçekle böcekle olacağına inanmayanlardanım.
Beni seviyorsunuz zaten. Bunu bir gün değil her zaman gösterirsiniz. O gün bir şey alması gerekiyor diye bir şey yok bence.
Aşkı, sevgiyi en iyi tarif eden çiçek gül malum ama Sevgililer Günü haftasına girince gülün bu görmüş olduğunuz bir demeti yaklaşık 300-350 lirayı buldu.
Mezatlarda zaten çok fahiş rakama gidiyor. Tarımcıda da daha pahalı. Daha henüz alamadık çiçekleri.
Hal böyle olunca sevgililer, birbirini sevenler aşkını ilan edecek başka çiçekleri yöneldi. Onların da başında kır çiçekleri geliyor.
Bu şekilde bir kır çiçeğini 200 liraya alabilirler.
Gül yerine böyle daha çiçekleri tercih edenler de var. Nergis bu. Bunu demedi böyle 35 lira. Bu da Hüsnü Yusuf. Bunu da böyle demedi 35 lira.
Düşünmesi hoşuma gider.
Yani duygu değeri çok az olduğu için çok tercih etmezdim.
Çiçeklerin çoğu ithal ediliyor. İşin uzmanlarına göre 14 Şubat gelene kadar gül fiyatları daha da artabilir.
Kır çiçekleri anne çiçeğidir. Sevgililer günün çiçeği güldür.
Bir tek gülle gitmek bile yeterli olabilir sevgiliye.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.